Gün pat çat, çatırı çuturu patara kütüre bum devam. Müthiş bir bayram sabahından herkese günaydınlar. Ben yine güne antrenmanla başladım arkadaşlar. Bayram seyran benim için fark etmez biliyorsunuz. Kalbim atsın, nefes alayım yeter. Sizlere de tavsiyem bu bayramda kilo kilo etler gömeceğinize bol bol yeşillikli, alkol, gazlı içecekler, meyve suları yerine maden suyu, limon tercihli, ekmek arası patatesler, makarnalar, börekler, çörekler, tatlılar, pastalar, çikolatalar, işlenmiş etler, sağlıksız gıdalar tüketmek yerine fazla sebze ve meyve içerikli beslenmeyi, aynı zamanda tıkınıp tıkınıp midemizi şişirip sızıp kalacağımıza daha aktif, egzersiz dolu bayram dilerim. Ailenize ve size sevgiler, saygılar sunarım. Ünlü filozof, büyük düşünür Oktay Yavuzarslan'ın da dediği gibi nefsimizi değil hücrelerimizi besliyoruz sevgili arkadaşlar. Bum! <laughs> Devam.